İbnül Vaktol.
Merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım.
Tozkoparan.
Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Tozkoparan İskender.
Böyle giderse galibiyeti zor görürsünüz.
Tozkoparan İskender yok mu olacak? Tozkoparan İskender güçlerini mi kaybediyor? Mavi Ay ekibine neler olacak? Kasırga mı kazanacak? Evet, aklımızda birçok soru var ve bu soruların cevaplarını öğrenebilmek için bir sonraki bölümü beklemek zorundayız ki o da bu pazar.
Bu mektubun gerçekten eski bir mektup olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl?
Yani bekleyişimiz sona eriyor.
Hayır, buna izin veremem. Beni çağıran başka bir yer var.
Ve benim Tozkoparan İskender'in kaybolmasına, yani yok olmasına dair bir teorim, bir fikrim var. Hadi gelin hep beraber bu teorime yakından bakalım. Tahminlerime göre arkadaşlar tozkoparan İskender yok olmayacak.
Ne oluyor?
Evet, belki güçlerini kaybediyor olabilir. Belki hocasıyla görüşüyor olabilir. Belki Giovanni'nin etkisi altında kalmış olabilir. Her şey olabilir. Ama varlıktan silinmesi bence saçmalık. Onun yok olması bence gördüğüm en büyük saçmalıklardan biri olabilir. Çünkü bunun için bir neden yok. Bunun gerçekleşeceğini katiyen düşünmüyorum. Zaman çizgisi bozulmuş olabilir ama bu onun yok olacağı anlamına gelmiyor. Fakat bu karmaşadan korktuğu için bir rüya görüyor olabilir veya kafasında canlandırıyor dahi olabilir. Hatta ve hatta Arda'nın düşlerinden birisi bile olabilir. Çünkü biliyorsunuz Arda düşlemeyi çok seven birisi ve Mavi Ay ekibine bir şeyler söylüyor olabilir.
Bu mektubun gerçekten eski bir mektup olup olmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Nasıl?
Benim fikrim bu yöndeydi.
Hayır, buna izin veremem.
Siz de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Beni çağıran başka bir yer var.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Ne oluyor? Zamandan siliyor. Yok oluyorum. Baba, baba yardım et.